Nereye gittin Cüneyt? Nereye gittin?
Kız. Vallahi bravo, billahi bravo. Şeytanın aklına gelmez.
Safiye çık dışarı.
Vay anam vay. Yemin ediyorum 40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi.
Ne saçmalıyorsun sen be?
Cüneyt ha? Kız, sen delirdin mi? Olacak iş mi? Yapılır mı bu?
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum.
Çocuk. Babası Cüneyt değil mi?
Sen iyice saçmalıyorsun artık, çık şu odadan.
Hop. Madem saçmalıyorum, Cüneyt neden senin pencerenden çıkıp damlarda hırsız kedi gibi dolanıyor ha?
Safiye bak. Kimseye bir şey söyleme, tamam mı?
Sen deli misin? Böyle bir şey söylenir mi? Tabii ki söylemem. Ama
Ne? Ama ne?
bunun bir bedeli olur tabii. 500.000. Çok değil değil mi?
Ne diyorsun sen be?
Hadi hadi. Çok değil.
Benim sana verecek tek kuruş param yok.
Öyle mi? E peki madem. Benden günah gitti. Kimse kusura bakmasın. İki kap yemeğe, bir basma elbiseye elim analık yapamam ben.
Ne yapıyorsun? Sana ne dedim? Sana ne dedim? Sana sus demedim mi? Oğluma bir daha öyle söylemeyeceksin dedim. Sus dedim. Bırak beni. Sus. Sus. Sus artık. Sus. Allah'ın cezası sus. Sus dedim, susmadın. Sus dedim, susmadın. Safiye kalk. Uyansana. Safiye. Safiye ölmedin değil mi? Kalk. Ben öldürmedim seni, katil değilim. Kalk. Kalk. Safiye kalk. Safiye. Ben katil değilim. Kalk. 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 Ben yapmadım. Öldürmedim seni. Kalk ne olursun kalk.
Gülsüm Hanım, Namık Bey'in kimsenin var. Çıkıp yapamazsınız.